Merhaba.
Merhaba efendim. Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Teşekkür ederiz.
İsim alayım.
Ee, Mert, Mert ben. Sen?
Ben Yelkovan.
Yelkovan.
<laughs> Yelkovan.
Aa, ben de Akrep.
<laughs> Çok memnun oldum.
Evet, evet, ben de çok memnun oldum efendim. Video Podcast e, kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
E, Gözde'yle böyle bir e, saatlerle ilgili bir kan aslında benim öyle bir proje yapma kafamda vardı uzun süredir. Senden değil yani başka biriyle vardı ama sonradan e, senle yapmaya karar verdim ve ilk ki de senle yapmaya karar verdim. Güzel oldu. Biliyor musun video podcast nedir, ne değildir?
Video post pod ben bu ben bunu söyleyemiyorum.
Video post.
Podcast.
Podcast, evet.
Podcast.
Aslında e, video podcast, yani podcast sesten dinlenen insanların e, sadece konuşarak yapıp e, işte arabada giderken falan dinlediği şeyler.
Nedir?
Fakat işin içine video girince böyle görüntüler de oluyor. Görüntülü podcast gibi. Yani bizi izlemek istemeyenler sadece dinleyebilirler. Bir şeyler öğrenmek adına ya da dinlenmek adına. Bu o demek oluyor. Zaten pandemi döneminde bir denemelerimiz olmuştu hatırlarsan. Benim özellikle, senin de sıkıntıdan pandemi döneminde.
Evet.
O dönem video çekmeyi falan bayağı öğrenmiştim. Hatta şu anda kullandığımız bu bütün ekipmanlar da dört sene önce raflara kaldırdığım kameralar umarım işlevini görüyordur. Hala güzel <laughs> görüntü veriyorlardır. Teknoloji gelişmiştir muhtemelen ama
Yani sakla zamanı, gelir zamanı.
gelir zamanı. Aynen öyle oldu. Ee, kısaca kanalımızdan bahsedelim istiyorsan. Ee,
Bahsedelim.
bu kanalda biz saatlerin hikayelerini anlatacağız. Tasarımlarını anlatacağız. Ardında belki gizli kalmış hikayeler var. Onları anlatacağız. Ee, ve bunu anlatırken de keyifli zaman geçirmeyi ümit ediyoruz aslında. Ee,
Ben senin kadar bilgili değilim. Ee, dolayısıyla e, sen bilgilerini aktarırken ben e, yani ben
öyle demeyeceğim, sen de çok bilgilisin bence. Zaten burada sonradan hani senle yapma kararını vermemdeki en büyük sebep de hatta senin bilgili olman. Çünkü bildiğiniz gibi e, saat de denilince yani saat dünyası erkek egemen bir e, dünya. Ama burada bir kadın gözünün olması gerçekten çok önemli. E, ben açıkçası hiç çok Türkiye'de de görmedim. E, yurt dışında da çok az gördüm bir kadının saatlerle ilgili yorum yaptı. Her ne kadar e, saatlere meraklı olsalar da biraz çok işin içine katılmıyorlar. Senin peki e, nasıl oldu bu işi, saatlere olan merakın diyeyim, bir sözü sana atayım ben.
valla ben e, Senin hobi olarak yaptığın, e, başlattığın bu işe e, seni dinleyerek dahil oldum. E, Her zaman için işte e, dinlediğim videoları e, kulaksızlık, kulaksız bir şekilde dinlediği için ben de bu e, terminolojilere dahil oldum. E, ve daha sonrasında e, işin görsel boyutlarını da görünce hoşuma gitti. Hobine iştirak etmek istedim ben de e, ve benim de bu işi beğendiğim ortaya çıktı.
Peki saatlere daha önceden ilgi duyuyor muydun mesela? Hani benden evlenmeden önce, tanışmadan önce.
Saatlere ilgi duymam e, o kadar mekanizmasıyla alakalı değildi, görünüşüyle alakalı. Ama e,
Ya bir saat görünce böyle vay ne kadar güzel saatmiş işte acaba neymiş falan diye merak ettiğin oluyor muydu eskiden yoksa?
yo yani saat takmayı severdim, e, saatlere bakardım, saatim olsun isterdim. E, aslında şimdi düşününce evet, yani gizliden gizliye.
Peki ben saatlere bu kadar takık olunca sen ne düşündün? Evlendikten sonra benim böyle ya ne kadar saatlere meraklı bir insanla evlenmişim dedim mi?
Evet, ilk başta ilk başta şey, neden bu kadar e, saatlere meraklı ve ne kadar ne kadar zamandır hala devam ediyor. Herhalde bir süre sonra geçer, bir süre sonra geçer. Sonra geçmeyince iyi bari ben de dahil olayım, beraber e, bunu yaşayalım dedim. E, ve bu e, bu hobinin altında bir sürü e, ortamlara girdik çıktık, keyifli ortamlara girdik çıktık. Dolayısıyla e, genişledi de genişledi. En çok sevdiğimiz şeylerden biri beraber seyahat etmek.
Evet.
E, seyahatlerimize de güzel bir bölüm olarak dahil olunca gayet keyifli gidiyor.
Böyle biraz iyi oldu yani soru cevap gibi gittim ben hani seni de işin içine çekeyim diye ee, ben konuşabiliyorum saatlerle ilgili de sen böyle ilk kez konuşunca tabii şey oldu. Daha iyi böyle işte laf lafı açıyor gibi oldu. Me- Peki mesela saat senin için böyle bir zamanı gösteren bir şey mi yoksa daha fazla bir şeyler ifade ediyor mu? Hani şu andaki durumundan bahsediyorum. Hani o kadar zamandır e, sen de kulak misafiri oldun, şey yaptın, beraber bazı davetlere gittik, eventlere gittik saatlerle ilgili falan. Şu anda mesela hani saate bakınca sen bu arada saat takmamışım. <laughs> İlk podcast yayınında saat takmayaraktan da ee, şimdi burayı kesiyoruz arkadaşlar. Hemen saatimi takıp geliyorum. Evet, hızlıca saatimi taktım. Kusura bakmayın, unutmuşum. Ee, merak edenler için I W C'nin e, pilot saati Tribute to otuz yedi sıfır beş diye geçiyor. Bunları daha sonradan zaten detaylı konuşacağız. Ee, Bu sırada şunu da belirtelim tabii. E, biz burada çeşitli saatlerden konuşacağız. Elimizden geldiğince e, saatleri gösterip burada tanıtacağız, yorumlarımızı katacağız. E, bu saatlerin hepsinin bizim <laughs> olma gibi bir durumu söz konusu olamaz.
Yok tabii ki, evet.
Çünkü yani e, biz öyle bir koleksiyonerlik şeyimiz yok. E, benim yok yani. Her ne kadar saatleri çok sevsem de. Peki şimdi bu saatler nereden geliyor diye merak eden arkadaşlar olabilir. Bu saatlerin çoğu bizim e, sevdiğimiz arkadaşlarımızdan, dostlarımızdan, saatlere meraklı koleksiyonerlerden ve hatta belki de e, Türkiye'deki bu saatleri satan distribütörlerden gelecek ve biz de burada sizlere bu saatleri göstereceğiz. E, elimizden geldiğince çok saat göstermeye çalışacağız. Fakat tabii sadece saat göstermeyeceğiz. Saatlerle ilgili haberler çıktığında, bir şey olduğunda biz de yorumlamak istediğimizde ya da kendi kendimize yorumlarken sizi davet etmek istediğimizde bu yorumumuza onlarla ilgili de e, şeyler çekeceğiz. Bunu da bir dipnot olarak vermiş olayım. E, onun dışında nerede kalmıştık?
Sen bana e, saat senin için şu anda ne, ne ifade ediyor e, gibisine bir soru sormuştun galiba.
Evet, ben sana saatler sadece zamanımı gösteriyor dedim.
Sadece zamanımı gösteriyor. Ben açıkçası e, şu anda kolumdaki saati bile e, tam saate e, şu andaki saati göstermiyor olabilir. E, genellikle saati telefonumdan bakıyorum.
Evet, o, o hepimiz için öyle aslında, çoğu insan için. Ama mekanik saatler.
Ya mek
Bizim burada bu arada esas baktığımız şey, biz mekanik saatlere bakıyoruz. Yani elektronik saat falanla ilgili değil bizim merakımız. Yani benim merakım açıkçası. Mekanik saatler, yani işin içinde tarihi olan, bir geçmişi olan, bir şeyler ifade eden, saatçilik dünyası için e, önemli olan, yani gerçek saatlerden bahsediyoruz. E, tabii ki de onları e, aksesuar olarak kullanmak da var. Hepimiz tabii ki telefondan bakıyoruz ama e, erkek için ve artık bence bayanlar için de çok önemli bir aksesuar konumunda.
Öyle, öyle tabii de e, işte kadının bakış açısıyla erkeğin bakış açı- bakış açısı bence farklı. E, benim daha çok <laughs> yani benim benim, benim daha çok bakışım e, bir e, jewelry item olaraktan e, yani böyle bir mücevher, bir bilezik takıyormuş.
Zaten o yüzden bu podcast'tesin Gözdeciğim. Jewelry item'ı da açalım.
Yani daha çok e, bir bilezik takıyormuş e, gibi hissediyorum.
Hı hı.
E, Dolayısıyla dum e, ama artık e, saati e, saatin saate aldığımda saatin arkasını <laughs> çeviriyorum. E, mekanizması bir kere mekanizması açıkta mı değil mi?
Mekanizmasına bakıyorsun. Bir dakika, şimdi ben burada o zaman devreye gireyim.
<laughs>
Bu e, bizim Gözde ile birlikte bu video podcast'i çekme e, olayımız, yani düşüncemiz şöyle netleşti. Biz, ben de şöyle netleşti. Gözde'nin haberi yoktu çünkü ben bunu başka bir arkadaşımla çekerim ileride falan diyordum. Hani acelem de yoktu ama kafamda hep böyle bir proje vardı. Bir gün yurt dışında geziyoruz tabii yine. Yine tabii ben camların vitrininde böyle saatleri inceliyorum, yapışmışım falan. <laughs> Ondan sonra sonra içeri girdik. Ben böyle bir saat falan bakayım, işte sorayım, inceleyeyim, bileğimde nasıl duruyor falan onlara bakayım dedim. Adamla tam böyle konuşmaya başladım. Böyle ben sonra bileğimde bakarken ondan sonra bir baktım Gözde adamla konuşuyor böyle. İşte bu işte kaç milimetre diyor adama. Ondan sonra tabii İngilizce olarak. Ondan sonra işte bu in-house mekanizma mı diyor falan. Adam şok oldu böyle, hani satış elemanı oradaki. Ve adam yani benimle konuşmayı direkt kesti, direkt Gözde'yle konuşmaya başladı. Çünkü adam sonradan da dedi, ben hayatımda hiç dedi bir bayanın bunları bana sorduğunu hatırlamıyorum dedi. Yani işte kaç milim, e, in-house mekanizma mı, yok başka türlü şeyler sordum falan. Ben orada işte dedim ki tamam. İşte podca- <laughs> podcast'i Gözde'yle çekeceğim ben.
Olmuş. <laughs>
Bir de tabii yani e, kadın olmanın verdiği bir bakış açısı var. Çünkü e, ben sonuçta çok e, objektif olamıyorum saatlerle ilgili. Sen benden daha objektifsin bence. Ben birazcık hani e, böyle bakabiliyorum. Sen daha geniş bakıyorsun olaylara.
Yo, aslında öyle değil yani. Hani bunu ne manada söylediğini anlamadım ama e, şey marka olarak mı hani belirli markaları olan e, şeyinden mi bahsediyorsun, beğeninden, o yüzden mi objektif olamıyorsun?
Yo, ben mesela hani bir ben bir saati beğenip mesela e, ya bunu alırım ileride falan diye mesela düşündüğümde sen bana orada ya ama senin buna benzer şu saatin var, bu saatin var, aynı mekanizma bilmem ne deyip böyle başka yönlerden baktırıyorsun. Şunun kayışını değiştirirsin, böyle yaparsın falan diyorsun mesela. O sırada gerçekten bambaşka bir noktada düşündürüyorsun beni. Yani ya bu çok güzelmiş, iyiymiş.
Evet, evet, evet ama yani hani
Hatta çoğu zaman mesela Türkiye'de ve dünyada biliyorsun yani, yani dünyada ve Türkiye'de diyeyim, e, saatler artık bir yatırım aracı olduğu için e, insanlar böyle prim yapacak dediğimiz e, tırnak içinde saatleri beğenmese bile bir an önce alayım, e, alabiliyorsam işte köşeye atayım, ileride işte değerlenir, benim için de bir şey olur diyor. Sen o konuda bile mesela hani e, Ben de zaten öyle düşündüm ama sen de direkt yani ne gerek var işte senin zaten ona benzer bir saatin var dediğin noktada e, alacağım varsa da almıyorum zaten yani.
Hı. Ya işte ben de de ben- hatırlarsın ben bir, birkaç seferinde de sana şey hiçbir şey satılmak için e, Allah, Allah sattırmasın diye sana önerdiğim zamanlarda oldu. Sen de zaten onun farkına vardın. Yani e, bir şey bir saati çok beğeniyorsundur. O o saatle bağlantı kurarsın. O zaman alırsın zaten diye söylediğim olmuştu sana. Çok aklında kalıyorsa zaten çok içine yerleşmemişse zaten bana bu kadar sormazsın diye de söylemiştim sana.
<laughs> Evet doğru. Doğru ama işte hani dediğim gibi yani bir kadının gözüyle bir erkeğin gözü çok farklı oluyor.
Her konuda öyle.
Yani biz senden farklı noktalara bakıyoruz aslında bir yani aynı noktaya bakıyoruz bir bütün gibi. Ee, hani saat dünyasında şey vardır, bütün fotoğraf çekimlerini onu on geçe yaparlar. En güzel saati gösteren açı odur, onu on geçe. Akreple yelkovan farklı yere bakar. Hani biz de o yüzden hani farklı yöne bakıyoruz ama ama çok güzel bir uyum e, yakalarsın hani.
Hmm. Herkesin gövdesi belli olsun. Akrebin de yelkovanın da gövdesi belli olsun.
Ben onu düşündüm yani.
Ha.
E, bu durumda da yelkovan sen oluyorsun muhtemelen. Daha hızlı dönüyorsun ya. Hani <laughs> aslında ben de hızlı dönerim ama ben daha ağır kanlıyımdır.
Ben daha ben sen daha sen daha ağır kanlı, ben daha aynen.
Ben daha yavaş, ağır. Ben akrep olayım. E, sen yelkovan ol. E, biz bu şekilde bence devam edelim.
Ben yelkovan.
E, Peki sana şimdi başka bir soru soracağım. Ee, mesela bu saatlerin teknik kısmı seni zorluyor mu? Hani teknik o açıdan bakınca saatlere hani mekanizmasıymış bilmem nesiymiş. Bu tarz şeyler bir bayanı zorluyor mu yani? Meraklı bir bayanı diyeyim.
Meraklı bir bayanı zorluyor mu? Iıı, ben zorlandığım kısımda zaten dahil olmuyorum <chuckles> sohbetin o bölümüne ama eee, keyifli gelen bölümlerini de dedi, senin o anlattığın hikayedeki gibi soruyorum. Eee, orada işte sat karşımdaki satış
Ama sen de bayağı şeyler öğrendin. Yani sonuçta adama gidip şey de dedin yani bu manuel mi otomatik mi dedin, elle kurmalı mı diyorsun mesela. Hani bunlar çok detay sorular yani aslında.
E çünkü bu ama çünkü bu kullanımıyla alakalı bir şey. Kulla- kullanımı nasıl olacak?
Ama bunu herkes bilmez yani sonuçta. Hani e, hele hele bayanlar pilli olsun aman durmasın derler <laughs> yani.
E çünkü senin Yo ama ben şöyle bakıyorum. Ya ben pilli olması pilli pilli olsun aman durmasın. Yo hayır öyle bakmıyorum. Ben tekrar e, kurmanın e, tekrar ona böyle bir e, kalp masajı yapayım, tekrar canlandırayım. Bilmiyorum ben
Otomatikte de öyle durunca böyle bir kurarsın ya hem ondan sonra
bence güzel bir şey.
ya, yani sen o zaman teknik kısmında pek zorlanmıyorsun.
Yani e, teknik kısmı galiba hoşuma gidiyor. Şu anda sen sordukça evet yani hani bu arada
Ama öğrenecek daha çok şey var tabii yani hani. Ya ben de mesela ilk ilk bu saatlere merak saldığımda ben de hani bu saatin komplikasyonu şu dediklerinde Nasıl ya sorunlu <laughs> hasarlı bir saat falan zannediyordum. Komplikasyon hani var bu saatte. Aslında öyle değil. Yani komplikasyon ne kadar çok olursa bir saat o kadar daha değerli oluyor. İşte ne bileyim ayı gösteriyor, ay fazını gösteriyor, günü, işte şeyi, dakikayı ya da kronometresi oluyor. Bunların hepsi komplikasyonlar ama dediğim gibi yani bunlar zamanla öğrenilen şeyler. Meraklısı öğrenir tabii.
Hı hı.
Ee, ama bir bayan olarak senin de bunlara bakış açın tabii e, önemli bence.
Ben bence güzel, e, gayet de ilgi çekici noktaları olan ben e, bunları konuşurken ya da sen birisiyle konuşurken dinliyorken keyif alıyorum. E, saatlerin tarihleri, markaların tarihleriyle ilgili anlattığın şeylerde de keyif alıyorum. Merak ediyorum. Aa öyle miymiş, aa böyle miymiş diye.
Ama kendin de araştırman lazım. Sırf benden olmaz bu iş.
E, öyle ama yani senin araştır, başkasının araştırıp böyle benim de kulağıma böyle gelmesi daha hoşuma gidiyor.
E, İyi öyle olsun ama e, senin ağzından da bayan izleyiciler olacaktır belki. Ki olacaktır bence yani sonuçta bayanlar da ilgileniyor. Senin ağzından onları anlatmanı duymak bence daha etkili olacaktır benim anlatmamdansa.
E tabii e, anlatıyor olurum peki.
İyi. Peki e, şu ana kadar mesela seni o kadar saat gördük, ettik, fotoğraflarına baktık, denedik, taktık, bazılarına sahip olduk falan filan derken en çok seni etkileyen saat mesela hangisiydi? Öyle bir saat var mı? Yani senin olmayabilir. Resmini görüp ya bu saat çok iyiymiş, çok güzelmiş, çok e, şeymiş dediğin böyle e, bir saat var mı aklında?
Ee, öyle bir saat var mı? Var galiba şu an düşününce e, aklıma geldi.
Hangisi?
E, Alpine Eagle.
Chopard.
Evet.
Evet, gerçekten çok güzel bir saat.
Evet.
Chopard Alpine Eagle. O zaten e, yeni sayılır yani beş seneden biraz fazla oldu diye biliyorum ama e, çok güzel bir saat gerçekten.
Bence şık bir saat.
Çok şık bir saat.
Çok şık bir saat.
Özellikle kadranındaki o kartılın irisi, e, dokusu ben ilk kez bir kadranda bu kadar beğenmiştim e, gerçekten.
Ee, dokusu, dokusu çok güzel. Dokusu hoşuma gitti.
Yani inanılmaz.
Hı hı.
Hikayesi de çok enteresan. E, işte İsviçre'nin Saint Moritz kentinde aslında Saint Moritz modeli olarak ilk çıkan o saat. Daha sonradan e, Karl Heinz Scheufele'nin, Karl Heinz Scheufele'ydi galiba. Chopard'ın şu anki sahibi ve C E O'su. Onun oğlu tekrar hayata geçirdi. E, bunu da bir başka bir şeyimizde, e, başka bir podcast'imizde, video podcast'imizde konuşuyor oluruz.
Konuşuyor oluruz.
E, Güzel. E, bana sormayacak mısın? <laughs> Bana sormuyor.
Yani, yani
Ha, senin seni hiç etkileyen saat oldu mu falan diye bana.
se- yani işin işin o bölümüne geçtiysek tabii ki sormak isterim yani.
Hep ben sana mı soracağım? Sen bana bir şey sormayacak mısın?
E, senin e, ya bilemiyorum şimdi saza eline aldın sen sorular sa-
Sazı ben almadım. Ben burada moderatör değilim yani.
Ay ben kendimi şu ana kadar çok böyle e, saat konusunda bilir kişi ve e, soruları kabul ediyor.
Bilir kişi tabii. Evet, evet, evet.
E, senin şimdiye kadar gör, ilk görüşte aşık olduğun bir saat oldu mu?
İlk görüşte.
İlk görüşte.
Ya beni ilk çok etkileyen saat Rolex'in herkesin bildiği adıyla e, Batman modeli. E, siyah ve mavi bezelli olan e, seramik, Cerakrom diyorlar ona. Cerakrom bezelli olan e, iki renkli Rolex G M T Master iki. E, o saati çok beğeniyorum ve tek saatim olsa açıkçası o saati e, bırakırım. E, aslında bu daha önceden de Rolex seramik bezelli şeyler yapıyordu. G M T'ler ya da işte saatler. E, iki bin on üç yılında ama ilk kez çift renklisini yaptı bunun. Yani mavi ve siyahı koydu. Ve bunu yapmadan önce de Rolex'in açıklamaları var. Ee, çift renkli bezeli yapmak imkansız. Ee, şu anda böyle bir düşüncemiz yok, bunu yapabilme imkanımız da yok gibi bir açıklaması varken sonrasında iki bin on üç yılında Baselworld Fuarı'nda, saat fuarında bunu açıklayıp tanıttılar ve işte ben iki bin on üçte onu resimlerden gördüğümde vay anasını demiştim. Zaten Batman'e de meraklıyım ama renklerin o uyumu mesela benim için işte Pepsi, herkesin bildiği o e, kırmızı mavi.
Pepsi'nin renkleri neydi? Kırmızı, mavi.
İşte ondan bile daha benim için güzel bir renk. Hani benim tek saat olarak ya da hani en etkilendiğim, her zaman beğendiğim saat bu açıkçası.
Hı hı. Hı. Ben senden e, bu sözü tek saatim olsa e, bu olur sözünü birkaç saat için duydum.
Öyle mi?
E, şimdi de bunun olduğunu söylüyorsun. İşte bundan bahsediyorum. Devamlı, devamlı, devamlı e, bir saat böyle ek- şeyleri vitrinlerde böyle vitrinleri severcesine
O ayrı. O
tek saatim olsa bu olurdu.
hayır, sonuç itibariyle şöyle, her insanın bir tane gerçekten bir saat, hani bir tane olsa dediği bir şey vardır. E köşede öbürleri de olsa fena olmaz dersin. Yani sonuçta odur. Hani
Ama aşık olduğum saat Batman diyorsun.
tabii ilk gördüğümde her zaman ilk evet ilk gördüğümde ben bu saate bayıldım.
İlk gördüğümde aşık olduğum saat Batman.
Bu saat e, bence benim için tek saattir dediğim saat oydu açıkçası. E, ama insanların zevkleri, renkleri değişiyor sonuçta.
Peki,
Benim de değişti. Fakat e, bu saat bence hep şey kalacak.
hı hı.
Çünkü bir de türünün ilk örneği, ilk çift renkli E, Cerachrom bezel. Yani o çok önemli.
Ondan sonra hangisi çıktı?
İşte ondan sonra Pepsi'si çıktı, Sprite'ı çıktı.
Çift
Yani devamlı geldi.
sırayla Pepsi, Sprite.
Daha önceden de vardı iki renkli bezeller. Ama alüminyumdu.
Hı hı.
Alüminyum insertle yapıyorlardı. Yani onların rengi değişiyordu. Tekrar yenisini takıyorlardı falan. Hatta şeyleri oluyordu.
Yani bunu bir, bir bunu bunun biraz daha açacak olursak daha önceden yapılan materyal daha şey kuvvetli ve sağlam bir materyal yapıldı.
Fake'leri oluyordu. Sahteleri oluyordu. Değişti. Daha kuvvetli ve sağlam bir materyal haline geldi. Evet.
Ondan öncekisinde çıkartılıyor muydu? Onu anlamadım.
Tabii alüminyumdu.
Hayır, çıkartılıp değiştirebiliyor.
Çıkartılıp değiştirilebiliyordu.
Mesela ben saati aldım, sıkıldım, ben e, gidiyorum.
Sıkıldım. Pepsi'den sıkıldım. Dümdüz siyah yapacağım. Yapabiliyordun.
Hmm.
Ama o zaman da şey yoktu. Mavi siyah bezel yoktu. O zaman Coke dedikleri kırmızı siyah vardı mesela.
Hmm.
Şu anda da mesela o Cerachrome'da kırmızı siyah yok. Herkes bekliyor her yeni fuarda, her yeni Watches and Wonders fuarında bekliyor. Bu sene diyor Rolex çıkaracak o siyah kırmızıyı Cerachrom olarak.
Hı hı.
Çıkartmıyorlar. Daha çıkar. Çünkü benim duyduğum kadarıyla kırmızı olan kısmı yapmak inanılmaz zormuş. Neyse şimdi çok detaya girdik ilk e, şeyden.
Ben ama benim kafamda deli sorular var.
E, kafada deli sorular, bunu daha sonradan e, konuşuruz.
Daha sonra
E, bu ilk video podcast'te böyle bir e, giriş yapalım, bir girizgah yapalım dedik. Kendimizi tanıtalım. Gözde'yi tanıtayım ben. Kendimi de tanıtayım. Hani önceden de birazcık böyle şeyler çekiyorduk ama bu sefer artık daha değişik konsepte çekiyorum. Vakitimiz de oldu Gözde'yle. Ee, böyle daha rahat oldu. Bir masanın etrafında oturup çekiyoruz. Ee, elimizdeki imkanlarla. Ee, saat sevgimizi anlatmaya çalıştık. Ee, kanalda ne gibi düşüncelerimiz olacak onu anlatmaya çalıştık. Umarım beğenirsiniz.
umarım beğenirsiniz. Biz çok keyif aldık şimdiye kadar. Bilmiyorum ben açıkçası şahsen.
Ben de çok keyif aldım.
Keyifli aktığını, sohbetin aktığını gördüm.
O zaman şimdi sen e, bir kadın olarak sen söyle bizim kanalımıza ne yapsın izleyenler?
<laughs>
Bize, bize destek olmak adına.
Bizim kanalımıza abone olsunlar.
Başka?
Bildirimlerini açsınlar.
Evet.
<laughs> Bildirim.
<laughs> Bunu sen de değil mi? Bunu ben demiyorum.
Bildirimlerinizi açın. <laughs>
<laughs> Böylelikle bizi motive edersiniz. Biz de daha çok böyle şeyleri çekmeye, vakit ayırmaya çalışırız. Ama zaten burada esas amaç bizim de şöyle vakit bulup Gözde'yle bir araya oturup gerçekten, gerçek anlamda saat konuşmak. Çünkü ev ortamında falan konuşunca çoluk çocuk konu biraz dağılabiliyor. İki köpek, iki çocuk. <laughs> O yüzden burada daha böyle fokusumuzu saatlere, konuşacağımız konulara vererek daha güzel bir şey oluyor.
Evet, bence de.
O zaman görüşmek üzere diyoruz. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Bay bay.